Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir plugin tanıtımıyla beraber karşınızdayım. Bu plugin tanıtımı çok uzun olmayacak, kısa olacak. Bundan sonraki 4 video da böyle olacak. Çünkü şu an ard arda 5 tane video çekeceğim bununla beraber. En baştan bunu söyleyeyim. Bugünkü mod tanıtımımız, pardon mod diyorum, plugin tanıtımımız Chairs plugin arkadaşlar. Bu plugin sayesinde buradaki gördüğünüz merdivenlere oturabiliyoruz. Bazen oturmuyor arkadaşlar. Onun sebebini bulamadım. Öncelikle şunu yazalım. Belki kapalı kalmıştır. Şuna deneyelim. Ha, gördüğünüz gibi oturdu arkadaşlar. Ben eskiden böyle bir şey olmuyordu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi buraya da oturdu. Benim Minecraft server Bukkit ile olduğu için zaten uzun zamandır açık arkadaşlar. 5-6 saattir açık unutmuşum. O yüzden böyle pluginler falan hasar görmüş içindeki. O yüzden az çalışıyor ama siz yüklediğinizde tabii ki de böyle bir sorun olmaz. İstediğiniz zaman direkt oturursunuz. Ama biraz yakında olmanız gerekiyor. Bu modun 3 tane şeyi var arkadaşlar. 3 tane komut var. Chairs yazarak bunları öğrenebilirsiniz. Chairs, Reload. Bu pluginde yaptığınız bütün her şeyi yeniler. Hiçbir şey olmamış gibi olmamış olur. Config dosyasında hiçbir şey yapılmamış sayar. Gördüğünüz gibi şu an oturabiliyorum. Ama Chairs off yazarsam bu plugin kapatılıyor bir bakıma. Yarı yarıya kapatılıyor ve oturmamı engelliyor. Bakın her yerden tıklıyorum, oturmuyor. Ne yaparsam yapayım oturmaz şu an arkadaşlar. Hatta şunda da deneyelim oturmayı. Oturmuyor. Eğer oturmak istiyorsanız bu off'u neden yaparsınız? Mesela bir ev yapıyorsunuz. Evin çatısı da genelde merdivenden falan yapılıyor. Daha güzel olsun diye. <clears throat> Mikrofonu biraz yaklaştırayım. Onları yaparken yanlışlıkla merdivene oturabilirsiniz. Onun için kapatma işlemi yapılıyor. Chairs on yazarsanız da oturma işlemine devam edebilirsiniz. Bunun yanına isterseniz böyle yer yapın. İsterseniz de böyle tabela falan koyabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın ve eksik eylemeyin. Çünkü ne kadar yüksek abonelerimiz falan, ne kadar çok gelişirsek o kadar kaliteli ve güzel videolar gelir.
Bugünkü plugin şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Meşe buna oturduk. Gördüğünüz gibi oturuyoruz. İstediğimiz gibi oturuyoruz. Hatta elimize balta alalım. Baltayla da otururuz. Elimizde ne olsun olursa olsun oturabiliriz. Ama şunu bir koyalım. Diyelim ki bundan koyduk. Bundan koyarsak şu an ben 1.7.2'deyim arkadaşlar. 1.7.10'da yeni update'inde bunlara oturamıyoruz. Onu söyleyeyim. O zaman ben 1.7.2'de server kurdum. Yeni sürümünde bunlara oturamıyoruz. O bilginiz olsun. Ne yaparsanız yapın bunlara oturamazsınız yeni şeyinde. Yeni update'inde. Ama burada oturabiliyormuşuz yani. Onu öğrenmiş olduk. Bunları yanında bir şey varken oturamıyoruz. Oturuyoruz. Bunlarda da bunun gibi oturabiliyoruz. 1.7.2'de. 1.7.10'da oturamıyorsunuz arkadaşlar bunları. <coughs> İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.